Merhaba sevgili dostum, Biosem YouTube kanalına hoş geldin. Bugün seninle beraber vitaminler konusunu işleyeceğiz. Vitaminler diğer ünitelere kıyasla daha kısa bir konudur. Her zaman olduğu gibi arka tarafta görmüş olduğun ders notunun çıktısını alıp bu şekilde benimle beraber dersi işlemeni istiyorum. Beni arkadaşlara önermeyi unutmuyorsun ve gelmişken kanalıma abone olursan beni çok mutlu edersin. 3, 2, 1, 0 diyelim ve dersimize başlayalım hocam. Kıymetli hocam, vitaminler ilk sorum organik midir, inorganik midir? Ne cevap veriyorsun? Organik bileşiktir. Yani yapısında karbon, hidrojen, oksijen mutlaka bulunur diyoruz. Peki sevgili dostum, vitaminler enerji verir mi vermez mi? En sık tuzağa düştüğünüz kısımlardan bir tanesi. Vitaminler organiktir ama riboz ve deoksiriboz gibi enerji vermiyor. Size sorularda enerji vermez diye söylemiyor. Bazen diyor ki vitaminler solunum tepkimelerinde substrat olarak kullanılabilir mi diye soracaklar. Hayır diyeceksin. Vitaminler ATP eldesinde ham madde olarak tüketilirler mi diye soracaklar. Ne cevap vereceksin? Tüketilmez. Yani vitaminler enerji vermezler diyoruz. Vitaminler monomer yapıda bileşik oldukları için hidroliz edilmezler. Zaten küçük moleküllerdir. Hücre zarındaki porlardan rahatlıkla ne yapabilir? Geçebilir diyoruz sevgili hocam. Vitaminler sindirilmeden kana geçerler. Ne demek hocam? Zaten küçük molekül oldukları için içtiğimiz vitaminler doğrudan bağırsaklarımızdan kanımıza emilir. Vitaminler enzim yapısına koenzim olarak katılıyorlar. Ne demek hocam bu? Enzimlere yardım ediyorlar. Ko yardımcı demek, koenzim olarak enzim yapısına vitaminler katılabiliyorlar. Vitaminler düzenleyicidir. Ne demek sevgili dostum? Vitaminler olmayınca vücudumuzda metabolik olaylarda aksama ortaya çıkıyor. Hatırla, suyu, su da bir düzenleyiciydi. Su olmayınca enzimler çalışmıyor. Enzimler çalışmayınca metabolik işler yürümüyordu bildiğin üzere. Önemli bir bilgileri, bir vitamin eksikliğini başka bir vitamine giderebilir misin? Hayır hocam. Fizik eksiğin varsa gidip tarih çalışarak fizik eksiğini ne yapamazsın? Gideremezsin. Aynı şekilde C vitamini eksikse C vitamini almalısın. K vitamini eksikse K vitamini vücuduna almalısın. Eğer yeterince vitamin almazsan besinlerden vücudunda hastalıklar ortaya çıkıyor sevgili dostum. Hocam ünlü şeflerden Arda Türkmen, işte Gülse Birsel reklamlarda oynuyor.
Ben şansa inanmam.
Ben şansa inanmam.
Başarmanın tek sırrı çok çalışmak.
Başarmanın tek yolu çok çalışmak diyor.
Hep daha iyisi için.
Hatırladın mı reklamı? Hocam orada ne öneriyorlar sana? Vitamin öneriyorlar. Niçin? Vücudun eksikliği olan vitaminler, onların reklamlarında oynamış oldukları ürünlerin sizin vücudunuzdaki vitamin eksikliklerini gidereceklerini söylüyorlar. Hocam bitkiler vitamin sentezleyebilir mi? Tabii ki de hocam, meyvede sebzeyi aldığımız zaman vücudumuza ne yapıyoruz? Bu vitaminleri de vücudumuza almış oluyoruz. O zaman diyelim, o zaman söyleyelim, bitkiler ihtiyacı olan vitaminleri fotosentez tepkimeleriyle kendileri sentezleyebiliyorlar. Hocam hayvanlarda da vitamin sentezi gerçekleştirilir. Biz A vitamini ve D vitaminini provitamin olarak vücudumuza alıp vücudumuzda A ve D vitamini sentezi gerçekleştirebiliyoruz. Örnek karaciğerimizde provitamin A'yı kullanarak A vitaminine dönüştürebiliyoruz. Provitamin D'yi de güneş ışığı etkisiyle derimizde aktifleştirip D vitaminine dönüştürebiliyoruz. Biliyorsun ki bebekleri ne yapıyorlar? Anneler bebek arabasıyla kızım İpek'i ne yapıyorum? Gezdiriyorum. Niye gezdiriyorum? Güneş ışığı etkisiyle derisinde bulunan D, provitamin D, D vitamine dönüşsün diye. Vitamin organik bileşikleri oldukları için ısıyla beraber yapıları ne yapabilir sevgili dostum? Sıcaklıkta etkilenip yapıları bozulabilir diyoruz. Bu bilgileri kısaca özetleyelim. Vitaminler monomer mi polimer mi, ne diyorsun? Monomer. Vitaminler küçüktür, zardan sindirilmeden geçebilir. Vitaminler enerji verir mi? Hayır, enerji vermezler. Bir vitamin eksikliği başka bir vitaminle Giderilemez diyoruz. Bitkilerde ve hayvanlarda vitamin sentezi gerçekleşebilir mi? Tabii ki de gerçekleşebilir. Bizim vücudumuzda provitamin A ve provitamin D aktifleştirilerek A ve D vitaminine dönüştürülebilir diyoruz. Biz vitaminleri kaç grupta inceleyeceğiz? İki grupta inceleyeceğiz. Suda eriyen vitaminler, yağda eriyen vitaminler. Suda eriyen vitaminler kimdir? B ve C vitamini. Duyamadım. B ve C vitaminleri. Yağda eriyenler kimler diye sorarsak ADEK vitaminleri. Duyamadım. A, D, E, K. Bu vitaminler yağda çözünen, yağda eriyen vitaminlerdir. Hocam suda çözünen vitaminler, bunlar fazlası suda çözündükleri için böbreklerimiz tarafından süzülür. Fazlası idrarla dışarı atılır ve depolanamazlar sevgili dostum. Yağda eriyen vitaminlerin fazlası ise karaciğer ve yağ dokuda depolanıyor hocam. Suda eriyen vitaminler fazlası idrarla dışarı atıldığı için günlük olarak almalıyız. Eksiklikleri kısa sürede ortaya çıkar. Ama şöyle bir durum da söz konusu. Sen gidip portakal aldığın zaman 1 kilo portakalı tek seferde oturur yersen turuncu işersin. Niye turuncu işiyorsun? Çünkü sevgili dostum biliyorsun ki portakalda C vitamini var. Fazlası böbreklerine süzülür ve idrarla dışarı atılır. O yüzden azar azar yemelisin portakalları. Tek seferde bitirmemelisin. Yağda eriyen vitaminler zaten vücuda depo edilebildikleri için ADEK vitaminlerin eksiklikleri hemen ortaya çıkmıyor sevgili dostum. Şimdi hocam sana suda ve yağda eriyen vitaminlerin hangileri olduğunu, bu vitaminlerin eksik alınması durumunda ne gibi hastalıklar görebildiğinden bahsetmek istiyorum. Önce B vitamininden bahsedelim. B vitamini yeterli alınmazsa B vitamini eksikliğine bağlı vücudunda beriberi hastalığı, bak baş harfinden B harfinden beriberi rahatsızlığı, bu kişilerde sinirsel bozukluklar ortaya çıkıyor. B vitamini eksikliğine bağlı deride lekelenmelere sebep olan pelegra hastalığı ortaya çıkabilir. Ve B vitamini eksikliği aynı demir eksikliğinde de ortaya çıkan anemi, yani kansızlara sebep olabilir. O zaman soru soruyorum, cevap ver. Demir eksikliğinde anemi ortaya çıkar, doğru mudur? Evet. B vitamini eksikliğinde de anemi ortaya çıkabilir. Evet sevgili dostum. Yani anemi hastalığı vitamin ya da mineral eksikliğinde ortaya çıkabilen bir hastalıktır diyoruz. Gelelim annelerimizin en çok sevdiği, hepimizin bilmiş olduğu C vitaminine. Hocam C vitamini eksik alınırsa skorbut ya da skorbit ya da iskorbit adını verdiğimiz bir rahatsızlık ortaya çıkıyor. Bu kişilerde sevgili dostum dişleri fırçalarken diş eti kanaması rahatsızlığı görülebiliyor. LoL oynayanlar burada mı? Biliyorsunuz sevgili dostum Gangplank diye bir karakter var. Bu karakter sevgili dostum C vitamini eksikliğini ne yiyerek gideriyor? Portakal yiyerek gideriyor. Buna da bence güzel bir gönderme yapmışlar. Suda eriyen vitaminleri kısaca özetleyelim. Vücuda depolanmazlar. Eksiklikleri kısa sürede ortaya çıkar. B vitamini eksikliğine beriberi, pelegra, anemi, C vitamini eksikliğine diş etleri kanaması neydi? Skorbut hastalığı ortaya çıkıyordu. Şimdi yağda eriyenlerden bahsedelim. Hocam yağda eriyen vitaminler ADEK demiştik. Önce A vitamininden bahsedelim. Kısaca hatırlatmak istiyorum. Bugs Bunny ne yer? Havuç yer. Havuçta hangi vitaminler? A vitamini. Bugs Bunny nasıl görür? İyi görür sevgili dostum. O zaman diyelim A vitamini alırsak gözlerimiz güzel görür. Peki A vitamini eksikliğinde görülen bir rahatsızlığımız var. Neymiş ismi? Gece körlüğü. Bu kişiler Loş ışıkta çok iyi göremezler. Yani sabah erken saati ve güneş batarkenki saatlerde çok iyi göremezler. Bu kişilerde A vitamini eksikliğine bağlı ortaya çıkan bu hastalığa biz gece körlüğü ismini veriyoruz. Gelelim D vitamini. Hocam D vitamini içtiğimiz sütteki, yediğimiz peynirdeki kalsiyumların ince bağırsaktan kana emilmesini sağlar. Kızım İpek annesinden süt içtiği zaman içmiş olduğu süt bağırsaklarından ne olacak? Kana geçmesi lazım. O yüzden ne olması lazım? D vitamini ihtiyacı var. Biz de ne yapıyoruz? Güzel havalarda dışarı çıkartıyoruz bebek arabasıyla ki güneş ışığı tenine temas etsin. Derisinde bulunan provitaminini D vitamine dönüştürsün ki bu sayede ince bağırsaklarındaki kalsiyumlar kanına geçsin. Peki kalsiyum eksikliğine bağlı hastalıklar hatırlıyor musun neydi hocam? Aynı şey D vitamini için de geçerli. Neydi bunlar? Çocuklarda raşitizm hatırla. Bacakların yamuk olması. Yetişkinlerde osteomalazi neydi? Kemik yumuşaması demiştik. Bir de ağrılı kas kasılması. Nedir hocam ismi? Tetani adını vermiştik bu hastalığa. Geldik E vitaminine. Hocam E vitamini üreme sisteminin düzenli çalışmasını sağlar. Hem kızlarda hem erkeklerde. Yeterli E vitamini almazsan maazallah hıkık, kısırlık. Çok istediğimiz bir şeydir, o yüzden kuru yemişe abanıyorsun sevgili dostum. Günlerde yediğimiz kısırla kısırlığın bir <laughs> bağlantısı yok sevgili dostum. Geldik ADEK'in son vitamini K vitaminine. Hocam K vitamini kanın pıhtılaşmasına yardımcı oluyor. Eğer yeterince K vitamini alamazsak kanın pıhtılaşma süresi de gecikmeye sebep oluyor bu durum. Bu da yaralarımızın geç iyileşmesine sebep oluyor. Anlaşıldı mı sevgili dostum? O zaman yağda eriyen vitaminleri tekrar edelim çabucak. Hangi vitamin eksik alırsak kısırlık meydana gelebilir? E vitamini. Hangi vitamin eksikliğinde kanın pıhtılaşması gecikir? K vitamini. Hangi vitamin eksikliğinde gece körlüğü, baksma ne demiştik? A vitamini. Hangi vitamin eksikliğinde raşitizm, osteomalazi ve tetani gibi kalsiyum eksikliğine bağlı hastalıklar ortaya çıkar dersem D vitamini diyorsun. Güzel. Şimdi güzel bir bilgi vermek istiyorum. Yan tarafta bir şeklimiz var. Hocam burası neresi? Bizim kalın bağırsağımız. Biliyorsun ki yediğimiz besinler burada parçalanıyor. Kahverengi bir maddeye dönüşüyor. Doğru mudur hocam? Bizim kalın bağırsağımızda yaşayan mutualist bakteriler var. Ne demek mutualist? Hatırlıyorsun. Selüloz parçalanmasında bahsetmiştik. Faydacı. Bu bakteriler bizim kalın bağırsağımızdaki bu dışkıyı alıyorlar, kullanıyorlar bize B ve K vitamini. Lütfen ortadaki O değil, virgül hocam. Bok vitamini demeyelim. Ne diyormuşuz? B ve K vitamini sentezliyor ve bunu bize veriyorlar. Hoca bok dedi. Senin için fesat. Kalın bağırsakta üretilen vitaminler kimlermiş? B ve K vitamini. İster kalın bağırsaktan tut, ister anladın hocam. O zaman soralım. İnsanlarda kalın bağırsakta yaşayan mutualist bakteriler bize vitamin sentezler derlerse ne cevap vereceksin? Doğrudur hocam diyorsun. Vücudumuzda iltihap olduğu zaman biz antibiyotik kullanıyoruz. Şöyle bir durum söz konusu. Uzun süre antibiyotik kullanırsanız bu antibiyotikler bağırsaklarda yaşayan mutualist bakterileri öldürebileceği için bizim vücudumuzda B ve K vitamini eksikliği, yani K vitaminine bağlı olarak kanın pıhtılaşmasında gecikme ve B vitamini eksikliğine bağlı olarak beriberi, pellagra ve anemi hastalıkları ortaya çıkabilir diyoruz. Bravo hocam, çok az kaldı. Senin için yan tarafta bir grafik hazırladım. Bu grafiği beraber çözelim. Ondan sonra vitaminleri tamamlamış olalım. Grafiği incelemeni istiyorum.
Yeşil renkli görmüş olduğun kısım günlük aldığım vitaminin miktarı. Sarı renkli görmüş olduğumda benim günlük ihtiyacım. Yani vücudumun ihtiyacı sarı, yeşil olanlar almış olduğum miktarlar. Önce A vitaminine bakmanı istiyorum. A vitaminde sevgili dostum aldığım miktar çok. Doğru mudur? A vitamini suda mı yağda mı eriyen vitamin de yağda eriyen. Peki soru soruyorum. Günlük ihtiyacımdan fazlasını aldıysam A vitamini idrarla dışarı mı atarım, vücutta depo mu ederim? Ne diyorsun? Depolarım diyorsun. Güzel. Birincisi diyoruz o zaman A vitamini depoluyormuşuz. B vitaminine bakmanı istiyorum. Günlük aldığım miktar az. İhtiyacım olan miktar daha fazla. Peki soruyorum, bu B vitamini suda eriyen vitamin olmasına rağmen idrarda rastlar mısın diye sorarsam ne cevap veriyorsun? Hayır hocam. Neden? Çünkü günlük ihtiyacımın altında vitamin alabilmişim. O yüzden yanda görmüş olduğum grafiğe bağlı olarak B vitamini idrarda rastlamamam gerekir. C vitaminine bakmanı istiyorum. Günlük alınan miktarım yeşil çok yüksek. Günlük ihtiyacım daha az. Peki soruyorum, bu vitaminin fazlası, günlük ihtiyacımın fazlası idrarla ne olacak? Böbreklerden süzülüp dışarı atılacak. Ne demiştik? Turuncu işiyorduk. Doğru mudur sevgili dostum? O zaman diyoruz ki C vitaminin fazlası idrarla dışarı atılıyor. Yandaki grafiğe bakarak bunu söyleyebiliyoruz. Sondaki K vitaminine bakmanı istiyorum. Hocam K vitamini yağda eriyen bir vitamin bildiğin üzere. Grafiğe bakalım. Günlük aldığım miktar oldukça fazla, ihtiyacım daha az. Peki soruyorum, K vitamini yağda eriyen bir vitamin olduğu için bu fazla olan kısmı ne olacak? Vücudumuzda depolanacak. Yani idrarda rastlanmaması gerekir. O zaman birinci öncüle bakalım. Hangi vitaminler depolanır demişiz. Ne diyorsun? A ve K vitaminleri depolanır. Hangisine idrarda rastlanır yani fazlası atılır diye sorarsak ne cevap veriyorsun? Grafiğe göre baktık. C vitaminin fazlası idrarla dışarı atılması gerekiyor. Kıymetli dostum, umarım vitaminleri anlamışsındır. Kısaca bir tekrar etmek istiyorum. Enerji vermezler. Monomer yapıda bileşiklerdir. Enzimlerin yapısına koenzim olarak katılabilirler. Suda ve yağda eriyen vitaminler olmak üzere iki grupta inceledik. Yağda eriyen vitaminlerin ihtiyacı uzun sürede ortaya çıkar. Suda eriyen vitaminleri günlük almamız gerekir. Eksikliklerinin hangi hastalıklara sebep olduğunu beraber öğrendik. Dinlediğin için çok teşekkür ederim. Beni arkadaşlarına önermeyi unutmuyorsun. Beni kendine saklamıyorsun. Duman'ın şarkısında olmuş olduğu gibi. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere sevgili dostum. Bay bay.